Arkadaşlar merhaba, Kripto Emre hepiniz hoş geldiniz. Umuyorum keyifler yerindedir. Bugün sizler için sponsorlu olarak bir borsa incelemem var. QMall isimli bir borsa. Web sitesi w w w nokta qmall nokta i o. Ee, ağırlıklı olarak Avrupa pazarını oynuyorlar. Ee, kanalın eski takipçileri belki hatırlar. Eskiden e, Avrupa menşeli, Avrupa çıkışlı e, kripto borsalarını biz de kullanıyorduk. Çünkü Türkiye'de bu kadar çok borsa yoktu. Ee, yani fiyattan Bitcoin'e ya da altcoin'lere geçmek için çok fazla seçeneğimiz yoktu. İşte Bitstamp kullanıyorduk mesela. Ne bileyim Fransa'da e, Bitit nokta i o vardı galiba. Bunlar da e, onlar gibi sadece Avrupa menşeli ve Avrupa'ya odaklanan bir borsa ama kendilerini ilk Metaverse borsası olarak e, konumlandırarak böyle bir fark yaratmış olmuşlar. E, ama burada esas size anlatmak istediğim bugünkü videoda e, bu borsanın kendi native token'ı olan QMall token. Çünkü bu QMall token'ın değerini yükseltecek birkaç tane gelişme var. E, bugünkü videoda da sizlerle bunları paylaşmamı rica ettiler. Şimdi Kripto Emre topluluğu olarak biliyorsunuz ben altcoin yatırımlarında borsa tokenlarının en mantıklı yatırım olduğunu savunuyorum. Ki bunu da zaten fiyat hareketleri ispatlıyor, destekliyor benim savımı. Biliyorsunuz bugüne kadar yerli, yabancı, iri, ufak, büyük, küçük her türlü borsanın tokenına yatırım yapmışızdır. Averaja vurduğunuz zaman, yıllığa vurduğunuz zaman büyük bir çoğunluğu yüzde doksan dokuzu hep yüksel, yükseliyor. Çünkü borsa tokenları arkadaşlar tıpkı bir hisse senedi gibi ayakları yere basan bir yatırım olarak kripto piyasasında karşımıza çıkıyor. Neden ayakları yere basıyor? Çünkü bu adamlar borsa olarak büyüdükçe, yeni kullanıcı kazandıkça, daha yüksek hacimlere ulaştıkça, komisyon gelirleri arttıkça kendi tokenlarını topluyorlar, yakıyorlar, token'ın değerini yükseltecek yeni özellikler ekliyorlar ve yani şey bu token'ın değeri yükselsin ki beraber ilk yatırım yapanlarla birlikte kazanalım diye şey ediyorlar, uğraşıyorlar. Bunu B N B'de gördük, ondan sonra F T X'in token'ını gördük, Bitsy borsasında gördük. Şimdi işte CoinEx borsasının token'ı geliyor. Yani mesela açın Gate nokta i o'nun token'ına bakın ki o da biliyorsunuz severek yatırım yaptığımız bir borsa token'ı. Şu altcoin düşüşünde, ayı piyasasında her şey yüzde seksen doksan düşmüşken Gate nokta i o da düştü tabii ama yine de diri duruyor yani. Hani paranın yüzde seksenini doksanını eritmedi. O yüzden böyle bu tip borsa tokenlarını ben seviyorum. İncelemeyi de seviyorum. Bu QMall'da kendi işte native token'ı QMall'u yapmış. Şimdi bunun neden değerinin yükselebileceği ile ilgili gelişmeleri size paylaşacağım.
Ee, bu QMall dediğim gibi Avrupa e, odaklı bir fiattan kriptoya geçme ya da kriptodan fiyata dönme borsası. Üye olabiliyoruz biz de, globale hizmet ediyorlar. Ee, şu an dil desteği olarak Türkçe ne yazık ki yok. İngilizce, Almanca, İspanyolca var ama daha henüz Türkçeyi eklememişler. Ee, üye oluyorsunuz, kimlik doğrulaması yapıyorsunuz. Daha sonra kredi kartlarıyla kripto alabiliyorsunuz. Sonra da istediğiniz coin'e e, şu trading sekmesinden e, hızlı bir şeyle e, fast line, işte direkt piyasa fiyatından size verebileceği ya da basic trading dediğiniz zaman e, tipik bir Binance e, değişim tahtası şeklinde buradan istediğiniz emri girerek istediğiniz coinleri alabiliyorsunuz. E, ondan sonra advanced trading'e geldiğiniz zaman burada işte stop loss'lar, şeyler, kaldıraçlı işlemler, e, ondan sonra e, gibi ekstra emirler de girebiliyorsunuz. E, bir de over the counter özelliği var. E, bu Türkiye'de çalışıyor mu bilmiyorum ama tıpkı şeyde olduğu gibi döviz bürosundan altın ya da dolar alır satar gibi e, burada da şey edebiliyorsunuz. E, getirin adını e, şey, işte işlem yapabiliyorsunuz. Bu arada burada şey e, Ukrayna e, grivnası gözüküyor ana para birimi olarak. Zaten şurada da bir bayrak var. Ukrayna bayrağı. Ben bunu önce şey sandım. Ukrayna'ya yardım kampanyası düzenlemişler. Destek toplayıp gönderiyorlar savaş için. Ama e, şuradan anladığım kadarıyla bunlar da e, Avrupa'ya oynayan bir Ukrayna firması. Neyse, şimdi QMall token'ın neden değerlenebileceğinden bahsedelim isterseniz. E, ilk gelişme QMall'un Avrupa'daki EasyPay ödeme firmasıyla e, yeni bir stratejik partnerlik oluşturmuş olması. E, bununla beraber Avrupa'da pek çok ülkede düzinelerce lokasyonda böyle EasyPay terminalleri var. E, burada insanlar tıpkı PayPal gibi birbirlerine para alıp gönderiyorlar. Artık bu EasyPay terminallerinde QMall kullanıcıları eurolarıyla hızlı bir şekilde QMall borsasına para gönderip coin alabilecekler. Yani kripto adaptasyonunu arttıracak, Avrupa'da pazar payını büyütecek oldukça önemli bir gelişme. Bunu Telegram gruplarından duyurmuşlar ama kripto nokta coin şeyde haber sitesinde de aynı haberin Türkçesini bulabilirsiniz. Zaten bunun linkini de şey video açıklamasına koyuyor olurum. Burada diğer borsanın yaptığı işte ilerlemeler, yaptığı partnerliklerle ilgili bilgileri de bulabilirsiniz. İkinci ve daha önemli olan gelişme ise arkadaşlar, onu da Telegram kanallarında paylaşmışlar İngilizce olarak. Fransa'da, Fransız Rivierası'nda Sofia Antipolis diye bir bölge var. Bunu Google'dan aratıp siz de bakabilirsiniz yerine neymiş diye merak ederseniz. Şimdi bu Sofia Antipolis tıpkı Fransa'nın Silikon Vadisi gibi oradaki teknoloji girişimlerinin şey ettiği, yoğunlaştığı, işte merkez olarak kullandığı bir bölge. Bu QMall'cular da o işte Fransa'nın Silikon Vadisi ile tabiri caizse bir partnerlik imzalamışlar.
Oradan çıkacak startupları kendi borsalarındaki Launchpad'de e, proje olarak finansman yaratacaklar ve böylelikle bu tip şeylere, teknolojik girişimlere QMall kullanıcılarının e, şey olarak ondan sonra e, ilk yatırımcı olarak e, risk sermayesi ya da melek yatırımcı olarak düşünebilirsiniz. Launchpad üzerinden bu projelere yatırım yapmalarını sağlayacaklar. E, şimdi bu borsaya olan talebi arttıracak. Bir de daha önemlisi e, bu Launchpad olayına e, arkadaşlar işte on beş Haziran'da başlıyor ilk Launchpad projesi. E, talebi QMall tokenlarla giriyorsunuz. Yani insanlar bu projelere yatırım yapabilmek için QMall token alacaklar. Bu da token'ın fiyatını yükseltecektir doğal olarak. E, şu anda mesela fiyatı e, ne kadar? İşte altmış sekiz cent civarı. Bu euro da olabilir. E, şu an para birimini yazmamışlar. Ama bakalım şeyde CoinMarketCap falan nokta com'da listeleniyor mu? Ona da bir bakayım hızlıca. Aynen listeleniyor. Fiyat altmış sekiz centmiş. Dolar bazında yazıyormuş web sitelerinde. Şimdi bugünkü düşüşle tabii altcoin'lerin hepsi geberdi. Bu da düşmüş. Ama mesela tüm zamanlar fiyatına bakacak olursak gördüğünüz gibi yani haber akışıyla beraber e, token'a talep yaratıp değerini yükseltmeyi başarmışlar. E, mesela birkaç ay önce almış olsaydınız yirmi üç yirmi dört centmiş fiyatı. E, iyi günlerinde bir doların üstüne çıkmış. E, bir otuz dörtleri görmüş. Şimdi de işte altmış sekiz centlerde. Hadi şu balonun sönmesini bekleyelim deseniz işte ne derler elli ile altmış sent arasından alınabilecek uzun vadeli güzel bir e, borsa token'ı olabilir bu. E, çünkü işte dediğim gibi e, büyük ödeme kuruluşlarıyla Avrupa'da partnerlik yapıyorlar. Şimdi de launchpad'lerini açmalarıyla Launchpad'de ilginç projeler şey edebilirlerse, getirebilirlerse yatırımcıların önüne e, o zaman iyice rağbet artacaktır bu coin'e. Tıpkı D A O Maker'ın native token'ı gibi biliyorsunuz. Biz launchpad'lere de çok seviyoruz. Launchpad'lerin kendi coin'leri de e, launchpad'ler iyi iş yaptığı zaman değerleniyor. Ee, onun dışında da söyleyeceklerim bu kadar. Zaten yani bir borsanın başka incelemesini yapmaya gerek yok. Hepimiz borsalar nasıl kullanılır, nasıl üye olunur, nasıl kimlik doğrulaması yapılır gayet aşinayız. Ee, o yüzden bugünlük diyeceklerim bu kadar. Ee, bu borsayı takip etmek isterseniz web sitesinin linkini falan zaten video açıklamasında bulabilirsiniz. Bir de sosyal medya sayfaları var. Hem YouTube'da var, Facebook'ta var, e, Telegram kanalları var, Twitter hesapları var. Bakın mesela Twitter'larını on dokuz bin yüz kişi takip ediyor. E, bunları da takip ederek e, borsada yayınlanacak olan Launchpad projeleri hakkında haberdar olabilirsiniz. Ya da işte borsanın gidişatını takip edebilirsiniz. E, bu arada şey QMall sadece token'ı değil borsası da coinmarketcap nokta com'da listeli. Oradan da sıralamasına, günlük hacimlerine vesaireye bakmanız mümkün diyerek bugünkü videoyu bitireyim. Ee, diyeceklerim bu kadar. Ee, siz ne düşünüyorsunuz? Sizin aklınıza yattı mı? Ya da yani bu ara böyle bir şeye yatırım yapılır mı? Yorumlarda benimle paylaşırsanız çok çok sevinirim. Ee, önümüzdeki incelemelerde, önümüzdeki videolarda görüşmek üzere. Son olarak da bu kanalı ilk defa görüyorsanız kanalıma abone olup e, bu videoyu beğenerek bana destek olursanız çok çok mutlu olurum. Ee, hadi kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.